He?
Nereye?
Şey, ben dükkan
Ben gelecektim. Gelecektim dedim bir kaynımın Mehmet'in yanına uğrayayım.
Aydın abi hoş gelmişsin.
Mehmet'in yanına uğradım.
Eyvallah Necat.
Nasılsın, iyi misin?
Ondan sonra aradım onu. Baktım dükkan kapalı.
Elhamdülillah.
Ahmet de gelmiş, Muzaffer abinin oğlu.
Halası vefat etti. Ta
Evet.
taziye yerindeyiz dediler.
He.
Hoş gelmiş, sefalar gelmiş.
Dedim hayır dedi, halamız vefat etti.
Ha, bu da oğlu Baran.
Dedim gideyim oraya. Gittim akşama kadar görmedim.
Ahmet'in oğlu.
Salla, Ezber.
Evet.
mecbur kaldım ha.
Yok.
Yoksa öyle vakit gelse yemeğe geldim.
He, Baran, Baran.
Ya baban neyle evlendi? Bak maşallah dağ gibi çok.
Kaçıncı çay iç?
He.
Şey, tatlıya şey gittin mi tatlıya?
Hüsnü abi sen ne diyorsun?
Ne diyeceğim, ha oturuyor. Yaz gün işte. Fırat'ın kenarına geliyor.
He. Kimi mal bırakır, kimi mülk bırakır. Biz de fani dünyada bir hatıra bırakak dedik.
Ha, ha, geliyor. Akşamları burada
He.
Bırak bırak. İyidir.
muhabbet yapıyor.
Evet. Mustafa da kısmet de sağ olsun.
Ha, ha,
Bize güzel güzel çaylar.
evet.
Eline sağlık.
Başka evde içemezsin bu çayı.
Rahmetli Şişe Akam'ın oğlu. Çocuktum, yanında çalıştım ben de.
May may.
İskelede. He.
Zeki.
He. Aa, Zeki abi eski müteahhitlerden.
Röportaj yok.
Şimdi emekliliğin keyfini çıkarıyor.
Tadını çıkarıyor.
He, emekliliğin keyfini çıkarıyor. Mustafa abi sen ne diyorsun? Almanya'dan geldin.
Ama.
Almanya'dan geldik, dostlarımızla buluştuk. Daha ne istiyorsun?
Ee, bu sıcaklar ne olacak sıcaklar?
Sıcaklar iyisin. Al, dünyanın her tarafı sıcak.
He. Bu gazebe dönmesin de sanki bir gazap gibi. Böyle hiç sıcak olmamıştı.
Allah beterinden saklasın.
Evet.
Amin amin.
Evet.
Yaşar abi sen ne diyorsun abi?
Ulan nereye işte oturuyor?
Arkadaşlar da böyle söyle her gece bir aradayız işte, ne yapalım?
Evet, her akşam.
Nereye gidelim kardeş?
Ne başka yer yok ya, nereye gideceğiz?
Kimin var, kime gidelim?
He.
Namazımızı kılık, Rabbimize şükürler olsun. Oradan ele gelip işte birkaç saat oturup dinlenik. Vücut soğuyunca eve gidik. Başka bir şey yok.
Evet.
Kurulmuş robot gibiyiz.
Dükkan içi abi.
He.
He?
Dükkan içi güzel.
Dükkan hiç serin.
Hayvanlar da çalışıyor.
He.
Dükkan hiç serin. O, o şey Saudi yani işte.
Hayvanlar da iyi. Gel sen de çek. Roza aşağı ayın on üçünde on beşinde
Ben hep şey arkasındayım.
Şey dedi, Mesut'u yazmak bir tane şey ayarladım.
Kamera arkasındayım. <laughs> Belki Aydın abi teşekkür ettik sana.
Klima yok.
Ben teşekkür ederim.